Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatıma. Bugün sizlere geri dönüşümün içinde olduğu bir video hazırlamış bulunuyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz rulodan kuzu yapımı. Peki biz kuzu yapacağız ama bu fikir nereden geldi? Kısaca bahsedeyim. İki video öncesinde sizlere biz rulodan beyaz gömlek arkadaşım ile ne yapmıştık? Sporcu kuklalar yapmıştık. O yaptı, ben de aynısını yapmaya çalışmıştım. Ve sonra düşündüm ki ben acaba ruloları nasıl geri dönüştürebilirim ve onlardan neler yapabilirim? Bu sorunun cevabı biraz zorladı ama hayvanlar yapmayı düşündüm. En güzel tarafı da hiçbir şey olmadan, yani evimizde ipimiz var, düğmelerimiz var. Aslında evdeki malzemelerle onları geri dönüştürerek ortaya bir ürün çıkartacağız. Ve bu ürünümüz, bugünkü ürünümüz diyelim kuzu. Evimizde kendimiz kuzu yapacağız. Ee, eğer önceki videomu izlemediyseniz de tam şu sağ üst köşeden tıklayıp izleyebilirsiniz. Ama şimdilik videomuz kuzu yapımı. Daha hiç denemedim, emin olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yapmış olacağım hem de biraz eğlenmiş olurum diye düşünüyorum. Güne güzel bir anlam katabileyim. Evet, bunlara geçmeden önce ne yapıyorduk? Malzemeleri öğreniyorduk. Hadi malzemeleri öğrenelim. Evet arkadaşlar, malzemeler olarak ilk olarak rulo. Bu ne? Kuzumuzun gövdesi olacak. Rulo. Rulomuzun üstüne iplerden pompon yapmayı çok seviyorum ben ve bunları değerlendirmeyi çok seviyorum. İplerden pompon yapacağız. Düğmeler. Düğmeleri sizce ne için kullanabilirim? Tabii ki de göz. Çöp şiş, e, uzun tahta çubuklar. Bunlardan da bacak yapacağız. Kuzumuzun bacağı, yapıştırıcılar, istediğiniz türde yapıştırıcı olabilir. E, daha sonra iplerimiz, bunlardan pompon yapacağız ve ben siyah ip de getirdim. Bunu da kuzumuzun başını yapacağım. Siyah baş olsun bizimki biraz. Daha sonra da çizim kalemlerimiz ve makas. Makasımızda da kesim yapacağız. Pompon yaparken kullanacağız. Bir tane de kağıt olabilir. Ağzını istediğiniz gibi siz yapabilirsiniz. Ben çizerek yapacağım diyebilirim. Malzemeleri de öğrendikten sonra hadi geçelim kuzumuzu yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi ben öncelikle hiç bilmediğim için daha e, sadece fikir olarak aklıma geldi ve direkt yapmak istedim. O yüzden ben çöp şişimle öncelikle ayak için rulomuzu alıyorum ve dört tane ayak deliği yapıyorum. Yani bacaklarını buradan çıkaracak. İstediğiniz gibi delebilirsiniz. Sadece ayakta durması yeterli diyebilirim. Tabii bu birazcık zor işlem olacak ama İnşallah ayakta durabilir. Evet, gördüğünüz gibi dört tane delik açabildim. Daha sonra tabii ki de e, ayaklarını sabitlemek istiyorsanız sabitleyebiliriz. Daha sonra pomponlarımızı da yapıştırabiliriz. Ama ben ilk önce ayaklarını sabitlemek istiyorum. Tabii ki de bu çöp şiş bacakları içindi. Tabii ben delme işleminde de bunu kullandım. Bunu dört tane bölüyoruz. Böldükten sonra ben getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi dört tane çubuğu aldım ve böldüm. Bunları eşit şekilde bölmeye çalıştım. Bakın görüyorsunuz. Eşit şekilde bölmeye çalıştım ve bunları bu deliklere sabitliyorum. Ayak kısımlarını da oluşturabilirsiniz siz isteğe göre. Ben bunları yapıştırma gereği duyacağım. Çünkü e, hani ayakta duruyor şu an ama bunlar daha sağlam olsun diye ben bunları yapıştırıp geliyorum. Görüyorsunuz, bu tam uçlarına minik yapıştırıcılar sürdüm ve bunları yapıştırdım. Şimdi geldik. Tabii bunların kuruması lazım. Şimdi geldik sıra pomponlarımızı yapmaya. Bu burada kurumaya çalışırken beklesin ve biz de pompon yapalım. Tabii burada benim hazır var ama hala eksik. O yüzden birlikte yapalım istedim. Pomponu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Üç parmağımıza bu ipi doluyoruz. Dolayamadım. Evet. Evet. İple bir yapamadım diyecektim ama yapmaya başladım. Evet. Bunları doluyoruz ve istediğimiz şekle geldi. Bırakıyoruz. Şu şekilde bakın. Açıldı bu tarafları. Buradan ip kesiyoruz hem kendimize hem de artık ipten bağını koparıyoruz. Buradan kestikten sonra böyle minik bir ipimiz oluyor. Bunu da tam ortasından bağlıyoruz. Bağlamaya başladım. Evet, bağladım. Gördüğünüz gibi bu şekli aldı. Tabii ki de bunu bu görüntüyü alabilmesi için de şu girdirdiğimiz arasından bakın tam ortadan ikiye bölüyoruz. Yani şu yuvarlak uçları tekli hale getiriyoruz ve kesiyoruz. Bunları da minik bir karıştırdık mı bakın size pompon oldu. Şimdi bunları geldi. Ne yapacağız? Yapıştıracağız. Yapıştırırken de her yerine özenle yapıştıralım. Yani bu sonuçta bir kuzu, beyaz tüylü bir kuzu. Tabii siz istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz rengini. Sizin kuzunuz olsun. Ben beyaz kullandım. Bunları yapıştıralım. Öncelikle ben e, Yapıştırıcımı alıyorum ve bir tane, bakın görüyorsunuz çok az değdiriyorum yapıştırıcımdan. Tabii annelerinizle babalarınızla birlikte bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde yapıştırıyorum. Evet, ben bunu kısa sürede tamamladım. Her tarafını pomponladım ve görüyorsunuz ki aslında gövdesi hazır. Şimdi kaldı baş kısmı. Hadi gelin baş kısmını da yapalım. Baş kısmını da aslında ben pompon düşündüm. Pomponumuzu yine siyah ipten yapıyoruz bu sefer. Daha dikkatli bir şekilde. Yapıştırıcımızın ağzını da unutmuşum. Açık unutmuşum. Bunu hemen kapatıyorum ve yerine koyuyorum. Hemencecik pompon yapıyorum. Tabii ki de büyük olacak. Görüyorsunuz, bu boşluğu kapatalım. Birazcık daha sarayım. Pompon yapımı zevkli. Hatta birkaç tane küçük dostumuz videomu izlemiş ve sen onu nasıl yapıyorsun? Ben de evde denedim dedi. Bir tane minik dostumuz da dedi ki ben hemen senin gördüm ve pompon yapımını kendim yaptım dedi. Ben de eğer olursa bana hemen resmini çekebilirsin dedim. Arkadaşlar benim yaptığım her şeyi de kendiniz evlerinize deneyebilirsiniz dediğim gibi. Bana da onun videosunu ya da fotoğrafını çekip atabilirsiniz. E, aşağıda açıklama kısmında adres veriyorum. Oraya attığınız zaman ben de yayınlarım. Çok da güzel olur. Hem de örnek olmuş olur küçük dostlarımıza. Evet. Bakın bunu da yaptık. Başımızı. Bunu buraya yapıştıralım. Evet. Son yapıştırmamı da bitirdim. Ve artık kuzumuzun başı da yerine geldi. Gövdesi de tüylendi. Böyle bu şekilde oldu. Ee, çok da güzel yaptığımı düşünüyorum. Evet, sıra geldi aslında güzel yere. Şimdi az sonra ne yapacağız? Kuzumuzu güldüreceğiz. Peki ne yapacağız? Bu kağıdımızın üzerine gülücük çizeceğiz. Buraya gülücük çiziyoruz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben ağız kısmını kırmızıya boyayacağım. Ve bunu keseceğim.
Evet, kesip gösteriyorum size. Şimdi ben bunu birazcık küçülttüm. O kes, yaptığım yeri, kestiğim değil. Buradan hemen şurada kesiyorum. Ağzımız oluştu. Burada kalsın. Şimdi sıra geldi. Gözlerimizin içini beyaz düğmeyle, en içini de boncuklarımız var siyah, onlarla yapacağım. E, bunu yaparken yine yapıştırıcımızı kullanacağım. Öncelikle şu şekilde yapıştırıcı sürüyorum ve istediğim yere şu şekilde bastırıyorum. Daha sonra ikinci düğmeyi de yapıştırıyorum. Bu şekilde bunu da buraya yapıştırıyorum. Daha sonra küçük boncuklarımız var. Onu da yapışkanı yapıp birazcık büyük boncuklar oldu. Farklı duruyor ama bir de benzemiyormuş. Bu da benim için bir deneyim. Hiçbir e, öncesinde hazırlık yapmadan bu çalışmayı yapıyorum. Evet, şimdi kaldı sırada küçük ağzımız var. Ağzımızı da yapıştırıyoruz. Artık sonuca geleceğiz, bakalım nasıl olacak. Evet. Elimde yapışkan oldu ama bence güzel oldu. Güzel görünüyor. Hiç deneme yapmadan bunu yapabildim. Sizin oraya nasıl görünüyor? Hemen yakınlaştırayım ben şöyle. Bakın ayaklarıyla. Yan tarafından bakın. Ayakları, tüyleri, beyaz, benim tüyler birazcık şey oldu. Ee, beyaz tüy kullandım. Yani beyaz ip ve siyah ip kullandım. Bence çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar. Yani bilmiyorum, beyaz gömlek olsaydı buna puan verirdi. Ama bence güzel olmuş derdi. Çok da tatlı duruyor. Diğer programlarımızda da acaba başucumuzda mı dursa bu? Çok tatlı oldu. Hiç denemeden bu hale getirebildim. Ben de kuzumu yapabildim. Kuzucuk olsun bunun adı. Ben çok sevdim. Çok da yaparken eğlendim. Çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün gördüğünüz gibi bir rulodan, ipten, düğmelerden ve çöp şişten ne yaptık? Bir kuzucuk yaptık. Kuzucuğumuz bence çok güzel oldu. Bunu siz de evlerinizde deneyebilirsiniz.
Denediğiniz takdirde de bana lütfen resim ve videolarını aşağıda açıklamalar kısmında olan adrese yollayabilirsiniz. Hem de küçük dostlarımıza güzel örnekler vermiş oluruz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, geri dönüşümün en güzel halini sizlere göstermiş oldum. Ben de bugün hiç denemedim. Bir anda aklıma geldi ve bu fikir eğer isterseniz devam etsin ve rulolardan istediğimiz kadar güzel hayvanlar yapalım. Önerilerde eğer istediğiniz bir hayvan olursa hangi rulolardan neler yapmamı isterseniz yorumlar kısmına yazın ve ben de ona göre istediğiniz şekilde video çekimi hazırlayayım. Hem de küçük dostlarımıza güzel geri dönüşüm örnekleri sunmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kuzucuğumuzu yaptık. Çok eğlendim ben bu videoyu hazırlarken, eminim sizler de evlerinizde hazırlarken eğleneceğinizi umuyorum. Çok da güzel bir etkinlik oldu. Güzel bir etkinlik önerisi oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tam şuradan abone olabilirsiniz. Buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Benim kanalımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.